Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Loney tunes Dash'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen oraya geçelim. Artık çiftlik keşke. Tamam, hemen geçiyoruz. Ee, bugün e, video, video gelmedi, özür dilerim o yüzden arkadaşlar. Hoba. Havuç toplayacağız. Şimdiki görevimiz. Hiç paralara yönelmeyeceğiz. Direkt havuçlara gideceğiz. Şöyle. Yani havucun olmadığı yerde parayla yöneli. Oh, iki tane aldım. Çok iyi. Aha, vallahi telefon yapıştı. Orada. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Evet. Hangi yola? Şu yola gitmeyi tercih ediyorum. Evet. İşte bu. Hemen şöyle şunu toplayalım. Baba. Aslında e, dün video gelecekti arkadaşlar. Ne videosu gelecekti diye sorarsanız The Lab videosu gelecekti Minecraft'ta. Ee, ama gelemedi. Neden diye sorarsanız çünkü dün bilgisayar bıraktım gittim video yüklensin diye. Ama bir iki buçukta tam iki buçukta yüklenecekti bu. Ama işte arkadaşlar e, ikide kapanmış bilgisayarım. O yüzden yani bu şey oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, dün video gelemedi. Bir haftadır falan bayağı bir video gelmiyor. <clears throat> Arkadaşlar e, hatta şu anda sesim biraz garip geliyordur sizlere. Çünkü neden diye sorarsanız şunun sesini biraz daha kısayım. Hmm, gardırop. Ha, a. Evet. Evet, e, geldik arkadaşlar. Video durmuş az önce, özür dilerim. <clears throat> Az önce ben ne anlatıyordum? Anne anlatıyordum ben aynı e, şey anlatıyordum arkadaşlar. Özür dilerim, sesim biraz kötü geliyor olabilir. E, çünkü <clears throat> e, biraz e, boğazım şey oluyor bazen. Yani hastayım biraz da. Aslında dün video gelecekti. The Lab videosu gelecekti. Geçelim buralara hemen zaten e, çok yapmıyoruz. Az önce yaptık buraya zaten. Ama olsun, bir daha yapalım. Ee, otuz tane tamam, şimdi toplayacağız. Tamam, şöyle şunları kırmak istiyorum. Ah, tamam, şunu da hoppala. Şimdi istediğimiz kadar toplayabiliriz.
Aha tamam ya. Oh. Onun üstünden atlamayı. Vada. Hayır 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 hayır, tamam. Hopala. Hop. Hemen şu an <clears throat> evet, e, sesim biraz garip geliyor hocam. Evet, dolap videosu çektim işte arkadaşlar. Dolap videosunda yani mikrofon, yani bu kadar sesi bayağı bir kaliteli gelmiş mikrofonun arkadaşlar. O kadar kaliteli gelmiş ki yani mouse'umun sesi bile arkadaşlar, e, klavyemin sesi, mouse'umun sesi bile gelmiş. Yani o derece yani işte. Ha, şu rozeti alalım. Ha, güçmüş lan. Evet. Hadi. Evet. Hepsini aldık şu an. İşte şöyle bir giriş yapalım. Evet. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Ee, neyse bir videomuzdan sonuna geliyoruz. Ama neyse. Neyse bir videomuzdan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, abone olmadıysanız abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.